Evet arkadaşlar, ara sıra soruyorsunuz aralıklı oruç konusunda ne durumdasın, ne yaptın, kilo verebildin mi diye. Ee, bu sefer kahve dışında biraz aralıklı oruç konusundan biraz bahsedeceğim. Aralıklı orucu bıraktım arkadaşlar ben. Ee, eskiden yapıyordum. on altı saat, on altı saat sekiz, işte yirmiye dört, hatta yirmi beş saate kadar oruçları tuttum. iki sene yaptım bunu ama ne yazık ki <clears throat> bir süre boyunca altı yedi kilo verdim ama devamında veremedim. Neden? E, orucumu açarken genelde e, bir takım hatalar yapıyordum. Mesela protein ağırlıklı oruç açısı yapmıyordum. Yani ne yapmıyordum? Yumurtayla açıyordum ama devamında karbonhidrat alımı yapıyordum. Karbonhidrat alımı azalttığımda enerjim azalıyordu. Ee, çok sıkı bir düşük karbonhidrat şeklinde devam ettim. Ee, yaklaşık iki hafta, üç hafta boyunca. Orada işte hızlı kilolar vermeye başladım ama sonra bir duraklama oldu. O duraklamada biraz moralim bozuldu. Ee, çünkü hem spor yapıyorum hem düşük karbonhidrat yapıyorum. Vücutta hiçbir ilerleme yok. O istediğim kilo kırılmayınca tekrar e, yani oruca devam ettim ama tekrar e, hani o dirty fast, yani kirli oruç olayına başladım. Ne yaptım? İşte orucu açtıktan sonra işte reçeller, tereyağları falan. Sonra da <clears throat> devamında yine aynı şekilde işte lahmacunlar, kebaplar falan derken bunların hepsini bir anlamda e, yapmış oldum. Tabii buradaki en önemli şey şu. Şu, yaklaşık iki senelik orucumda şunu fark ettim. Açlık çok güzel bir duygu. Ee, bir anlamda bunu çok dikkatli bir şekilde yaparsanız ciddi kilolar da verebiliyorsunuz. Ama işin temeli yani benim bu kadar şu ana kadar beş farklı diyetisyene gittim. üç farklı spor hocasıyla çalıştım. Ee, aralıklı orucun yirmi beş saate kadar olanı denedim. Ama olay şu arkadaşlar, çok basit. Kalori içeri, kalori dışarı. Yani benim yaşadığım tecrübeler dolayısıyla şu an mesela bir diyetisyen arkadaşla daha devam ediyoruz. Aynı şekilde ve diyete başladığımdan beri e, Kalorilere dikkat etmeye başlayınca kilo vermeye başlıyorsun. Yani <laughs> tamam, aralıklı oruç çok güzel bir şey. Kesinlikle rahatlatıyor, kesinlikle faydalı, bilimsel kanıtlanmış çok fazla şey var. Ama iki senelik tecrübemde <clears throat> yani kalorinize dikkat etmezseniz aralıklı orucun ekstra fayda dışında bir herhangi bir faydası yok. Yani tek öğünde siz iki öğünde birlikte iki bin beş yüz üç bin kalori alıyorsanız o zaman aralıklı oruç size yani en fazla e, ekstra bir destek oluyor. Sadece vücudunuzu rahatlatıyor diyebilirim. Onun dışında kilonuzda bir değişiklik olmuyor. E, hatta şunu yani yirmi dört saat oruç tuttuktan sonra kalkıp e, yumurta yerine işte yumurtalı gibi üzerine biraz daha böyle fazla yediğiniz zaman bazen kontrol dışı kalabiliyorsunuz. Burada biraz olay şu oluyor. E, aynı besin şekliyle yani mesela sabah başladınız yumurtayla, ondan sonra gittiniz <clears throat> e, işte yanına ne aldınız? İşte ekmek falan yemediniz diyelim, ekmeği atladınız. İşte domatestir, hafif peynirdir. E, daha az yağlı peynirden bahsediyorum tabii yine. E şimdi bunları yaptıktan sonra aslında <laughs> diyetin dışında ekstra size bir faydası ne oluyor tartışılır. Yani şimdi e, insanların aklında şöyle bir durum var. Aralıklı oruç demek yani işte oruç tutuyorum o zaman akşam İskender yerim. Olmuyor abi, böyle bir kilo verme şekli yok yani. Yani İskender yediğin zaman kilo veremiyorsun işte. Yemeyeceksin. Yani o aralıklı oruç sizin diyetinizi ekstra bir e, hız kazandırıyor diyelim. İvme kazandırıyor. O ivme dışında ekstra bir faydası, sağlığa faydası var. <clears throat> Ama onun dışında sizin aralıklı oruçtan beklentiniz e, çok fazla bir ani kilo kaybı, hızlı kilo kaybı, kolay yönden kilo kaybı olmasın. Mesela bakın şöyle. yüz seksen dokuz tane tutmuşum. on dokuz buçuk saat. En uzun yirmi yedi saat tutmuşum. Ee, ve <laughs> yani bir değişiklik yok ne yazık ki. Yani işte olay biraz irade meselesi, kalori meselesi. Yani yok aralıklı oruç yaparım, kilo veririm falan muhabbetleri pek de tutmuyor açıkçası. Genel olarak böyle arkadaşlar yani. Ee, ama tabii ki birçok sağlığa faydası var. Kendinize bir anlamda yani daha dinç hissettiğiniz günler oluyor. Kendinizi kontrol ettiğiniz günler oluyor. Kontrol edebildiğiniz ve kontrol etmekten zevk aldığınız günler oluyor. Bunların gördüğüm kadar çok sizi mutlu edebilecek anlar bile oluyor. Yani açlığın zevkli bir şey olduğunu söyleyebilirim bazen. Boş karnına daha rahat spor yapabiliyorsunuz. Ee, ben yine mesela ara sıra birkaç haftadır yapıyorum ama yine de olayın temeli kalori. Kalori. Kalori.
Genel olarak böyle. Kendinize iyi bakın. Oruçla kalın. Alo. Evet abi, bıraktım orucu. Artık oruç tutmuyorum. Yani verim alamıyorum abi ya. Olmuyor. Veremiyorum. Evet, faydalı, güzel bir hissiyat ama bıraktım.